Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoya geçmeden önce söylüyorum ki kanalıma abone olun ve like atın ve videolarımı herkesle paylaşın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum yeniden. Ve videoya geçelim. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber EggWars çekiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, texture pack'i değiştirdim. Ve lag olmazsa olmaz. E, Enes e, bana demiş ki e, ismini değiştir demiş. Anlaşılmıyor demiş ama yani anlaşılıyor bence ya. Kimlerle oynayacağım artık yani biliyorsunuzdur arkadaşlar siz de. Ya arkadaşlarımı da biliyorsunuzdur. Ya bilmiyorsanız zamanla anlayacaksınız illaki, yani değiştirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Bir farklılık olsun diye yaptım zaten. Arkadaşlar burada e, yeni pekimiz güzel mi ya? Kask azıcık saçma mı durmuş yoksa o şey desen galiba. Bakalım üstümüzde nasıl duracak. Aynı, fark etmiyor. Arkadaşlar <clears throat> F P S boost özelliği var. Normalde yani yirmi otuz F P S düşerdi olmasaydı zaten. Atış var arkadaşlar. Biz lojmanda olduğumuz için askerler atış yapıyor. <clears throat> Arkadaşlar ben peki beğendim. Biraz bunu oynayabiliriz. Yani obsidyenler böyle ayrı bir güzel. Baktıkça bakasım geliyor. <laughs> Duyuyorsunuz zaten e, şeylere. E, sol klikleri duyuyorsunuz. Sol klik ne ya? Left click desem. Arkadaşlar yani biraz sessiz oldum. Zaten artık böyle olacağını söylemiştim videoların. Çok e, konuşunca da geveze gibi oluyor. Başım şişiyor yani kendi videomu izlerken. Artık zaten müzik koymuyorum. E, müzikler telifli, sıkıntılı oluyor. Hiç arkadaşlar yani riske giremem. altmış abone artık olalım arkadaşlar. Gerçekten artık küseceğim size. Az kaldı küseceğim size. Oo Enes. Enes'in skin'i çok güzel. Neden Enes diyorum burada? on iki yaşında diye biliyorum. Soralım isterseniz. Enes yaş kaç? Ben on iki diye biliyorum. Geçen sormuştum aynen. Tamam, doğrulamak için sorduk Enes'cim. Ee, ben on üç yaşındayım arkadaşlar. on üç yaşına girdim yani. O yüzden ondan daha büyük olduğum için Enes diyorum. Eray zaten küçük benden. Eray'a soramayız çünkü doğrulayamayız. Neden derseniz muteli. Eray muteli. Ah, benim ilk videolarımda böyle mut, muteliyim falan değil mi? Ben muteliydim böyle ilk videolarımda. Umut verin bana falan salak salak şeyler. Şşş. Yedim mi oğlum kafayı, dur. Eray, Eray, Eray senin yüzünden öleceğiz oğlum. Eray. Ölecek, öldüreceksin bizi. Kır oğlum Eray. Helal lan sana.
Niye kaçıyorsunuz ya? Eray'a vurmayın. Gerçi Eray patates etmiş de. Helal lan sana Eray. Eray da iyi oynuyor arkadaşlar. Helal olsun diyorum. Kamdı değil mi? Oo, altın elma çok güzelmiş. Hiç altın elmaya benzemiyor ama benim için önemli olan görüntüsü yani. Adıyla uyumu değil. Yiyeceğim arkadaşlar. Enes. Siyan zaten bitmiş. Yellow nerede? Saklanıyor falansa var ya. Çok sıkıntı olur. Eray'ın kovalıdır inşallah. İkinci parti atarız yani hemen bulursak. Öyle iki saat sürerse bir part kalır arkadaşlar. Büyük ihtimal birazdan öl- ölecek zaten. Katman kayası da güzelmiş. Ben peki sevdim yani arkadaşlar. Şu an e, videoyu durdurup yoruma yazın ki peki beğendiniz mi beğenmediniz mi? Onun üzerinden kaç? beşin üstündeyse altının üstündeyse falan devam kalsın pek yani. Evet arkadaşlar, ikinci part devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Veya dur ya, görüşmek üzere falan değil, böyle yapalım. Arkadaşlar bir an video dondu. Ana, ben arkadaşlar ben part ayarlayıp geleyim ya. Evet arkadaşlar geldim. Biraz önce beni almayı unuttular takıma, başkasını ben sandılar herhalde. Yoksa direkt çıkarlardı. Biraz beklettiler. Lobide normalde videoyu açmam arkadaşlar çok uzun sürmesin diye. Direkt oyunda başlatırım ama yani içimden geldi. Arkadaşlar burada videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen elli sekiz aboneyiz. Artık altmış abone olalım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu içten söylüyorum. Arkadaşlar bu arada gerçekten yarısından fazlası e, izleyenlerin abone olmuyor. Bu beni çok e, sinir ediyor yani. Niye abone olmuyorsunuz ki arkadaşlar? Lütfen olun. Ben de azıcık mutlu olayım. elli sekiz abone takıldık kaldık. Bence biz bunu yapabiliriz. Buraya kadar gelmişiz. Zaten altmış aboneye mi geçmişiz arkadaşlar? Allah'ını seversiniz. Abone olun artık. Bakın ben sizin için her gün içerik çıkarmaya çalışıyorum ama abone azalınca içerik çıkarasım falan gelmiyor. Burada pek hakkında azıcık konuşayım. Kaskı çok beğenmemiş olabilirim. Sadece kask ve pantolonu beğenmedim. Yoksa bot falan şirin yani. Kılıçları beğendim. Kalın olması hoşuma gitti. Tahta kılıç hele. Rengi de çok önemli yani benim için. Bakın yani bence güzel. Normal Minecraft'ınkinden daha iyi bence. Sizce arkadaşlar yoruma yazın. Ee, kalp şeyini barını beğendim ama şey barını beğenmedim, yemek barını. Elmaya da benziyor. Bir şey incire de benziyor. Bir şeye benziyor da. Enes helal olsun. Dalıyoruz. Kimse seslenmiyor arkadaşlar, anlamadım. Ben sessiz gitmem, kendimi geliştirmek için gidebilirim aslında ama ben hiç sevmiyorum. Kardeşim niye sıkıntı çıkardınız ki? Ee, Enes ben azıcık şey alayım şuradan. Tabii sen beni duymuyorsun ama. Sesli video gelsin mi arkadaşlar ya? Discord'dan sesli video çekmek istiyorum da müsait olan hiçbir arkadaşım yok. Yoksa çekerim yani, benim bilirsiniz. Deliyim ben deli.
Ee, bayağı bir blok alacağım. Blok yirmi iki tane blok zaten asla yetmezdi yani. Bahane falan değil. Şu Bandicam ayarlarını arkadaşlar e, karıştırdım, değiştirmiştim. Klavyem yoktu ya eskiden. Laptopun şeyiyle oynadığım için değiştirmiştim. Çünkü laptopun bazı tuşları çalışmıyordu laptop klavyesinin. Ay, ara sıra videoyu yanlışlıkla durduruyorum. Video çöpe gidiyor. Onu en kısa zamanda düzelteceğim inşallah. Biraz optimize etmek gerekiyor. <laughs> Enes skill'e bak. Lady mod şeyi çıktı. G G. Üçüncü. Arkadaşlar üçüncü partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar üçüncü partla geldik. Arkadaşlar burada üçüncü parta kadar oynadım yani. Bilmiyorum artık hala like atmadıysan yani ayıpsın. Valla üçüncü parti oynadık. Ya ben normalde bir part çekip atan insanım arkadaşlar. Ama artık şey zamanım var şimdi. Ee, rahatsız edilmezsem inşallah video çöpe giderse çok sinirlerim. Bugün video gelemeyebilir. Video çöpe giderse zaten. Şu an çünkü çok büyük bir emek var. Ee, EggWars oynuyoruz yani. EggWars oynamak marifet değil. Videoyu uzun atmak marifet yani. İnternet le, e, leş gibi değil ama iyi de değil. Yani eski evimdeki internet azıcık daha güzeldi. Ama videolar gece yarısı geliyordu. O da köyde olduğum içindi arkadaşlar. Normalde o internet daha güzel yani. O, o interneti mesela burada kullanabilseydim. E, ki kullanamam e, farklı bir ülke olduğu için. Kullanabilseydim daha iyi bir internet ama bu internet de yetiyor. Allah'a şükür yani ne diyeyim. Bu arada chunkları düşürdüm F P S çoğalsın diye ama çok da bir etkisi olmadı. dört beş chunk'ta falan oynuyorum. Ben normalde chunkları yükselten insanım arkadaşlar. Eskiden yani bu kadar iyi oynayamıyorken çok da iyi oynadığımı söyleyemem şu an ama. E, yirmiye falan çıkarıyordum <laughs> chunkları. Sanki bilgisayar yani dünyanın en iyi şeysi yani. Ekran kartı falan dünyanın en iyisi. O kadar güveniyorum ki bilgisayara. Bilgisayar çöküyordu yani. Diyorum bilgisayara leş gibi bilgisayar. beş alsaydım chunkları hemen hızlı öğrenebilirdim oyunu. Kasınca bir de e, şey hızlı yol yapamıyorum. Lan e, Enes sandım ha bunu. Adı benziyor. Aa sıçrama iksiri içti. Oğlum sıçrama iksiri o kadar etki yapmıyor ki. Sen boşa için sıçramayı. Sıçrama iksiri için Süpermen mi oldun sanıyorsun? Oho ben ne yapacağım? Yanlış kaplamanın sorunları. Lan hayır arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar yetmiş F P S diyor da çok kötü drop yiyor ya. Alıyorduk ama alamadık. Arkadaşlar yani iyi partlar çıktı. Nasıl öldüm onu anlamadım. Ben böyle küçümseyince rakip hep böyle oluyor. Küçümsedim seti yok falan diye. Normalde rakibinizi küçümsememeniz lazım. Ya bu sadece gurur için değil yani sizin iyi oynamanız için de geçerli. Ben böyle küçümseyerek çok böyle kaldım. Ama obsidiyeni yanlış yapınca noob gibi geldi. Öbürkü de abandı sinirden.
Dilastık benim arkadaşım. Ona da selam olsun buradan. Onu çok seviyorum. Bizim videolarımızı hep izler. Videolarımızı hem izler hem de şey yapar yani. Normal oyunumu da izler. Video olmasa bile. Dün izledi hatta. Seviyordur izlemeyi. Ona bir şey diyemem. La ben boşa mı geldim? Boşa geldim, evet. Şimdi Lime'ı da alacağız. Lime'ı kıran ben, ben ama hiç öldüremedim. Enes'e bir troll mü gelse? Troll! Ne? Lan oğlum ben videodayım. Videodayım lan. Videodayım la ben. Enes ya bana hiç troll yapacağı aklıma gelmedi. Azıcık saygılı ol büyüğüne. Seni videoya almayacağım bir daha. Dur yazayım bakalım ne diyecek. Seni videoya almayacağım bir daha. Bakalım ne diyecek. Alacağım mı şakasına diyorum. Gülücük atayım. Arkadaşlar inşallah çıkmaz, alınmamıştır. Alıngan bir insan. Niye beni trolledi şimdi? Boşa videonun kalitesini düşürdün. Enes. Büyüğüne saygılı ol biraz. <laughs> Enes'e buradan selamlar. Neyse abartmayayım. Alt üstü düşürdü işte. <laughs> Ne abarttım ya. Helal olsun, bir daha düşürsün, ne yapayım. <laughs> Normal düşmezdim de heyecan yaptım. Arkası boş olduğunu bilmiyordum. Dördüncü. Arkadaşlar dördüncü partta görüşmek üzere ve görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber EggWars devam ediyoruz ama zaten dördüncü part. Arkadaşlar bakın kimi buldum. Arkadaşlar. Video canım yazayım. Arkadaşlar sonunda Ali abiyi buldum. Ali abi de bizim skin'i almış. Canım benim Ali abi. Arkadaşlar dördüncü partta aradım aradım buldum Ali abiyi. Ali abi sen nerelerdesin? Döveceğim seni. Ha? Üzüldü. Ee, çekiyorum seni Ali abi. Dıdın dıdın dıdın. Efsane. Geri döndü. Brezilya yapacakmış Ali abi. Ben üç dört blok koyup ölüyorum arkadaşlar Brezilya'da. Benim istatistiklerimi istiyorsunuz. İstatistik de denmez ona, istatistik denir. Son partta geldim. Dördüncü part yazayım. İlk kez bu kadar part attık diye düşünüyorum ben. Dördüncü part. Dördüncü part. Bu Ali abi. Arkadaşlar Ali abi de geldi sonunda. Ali abiyi bulduğuma çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Ali abi yani nerelerdesin, gözünü seveyim. Çok özledik seni. Ali abiyle çok videomuz var. Yeni gelen arkadaşlarımıza söylüyorum. Ali abi bizim baş tacımız yani. Çok iyi bir arkadaşım. Ali abi ben çok seviyorum. Gerçekten bunu yani sevdiğim için söylüyorum arkadaşlar. Öylesine söylemiyorum yani. Prim milim değil. Ali, Ali abinin de kanalı var. Aliko'dan katılabilirsiniz. Yani is, ismiyle aynı.
Aliko'dan da yazabilirsiniz. İyi Aliko'dan da yazabilirsiniz. Blok az. Blok verin de yapabilirim. Enes yapıyor bakalım. Arkadaşlar bu son part. İyi partlar oldu. Butterfly ile on yedi G P S nasıl yapıyor ya? Ben on dört yapabiliyorum. Sal sal sal. Salmasan da olur. Neyse. Enes alsın onu. Veya ben ala-, ben de alabilirim. Heh. Kim öldürecek? Eray öldürüyor. Arkadaşlar son partta sizleri çok seviyorum. Ee, hemen yenelim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum tekrardan. Ve görüşmek üzere ve bay bay.